Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı işler, bol kazançlar. Makinemiz MOSFET'li tam otomatik slim makinenin bir testini yapalım. Hep beraber bir görelim. Makinemizin tetikleme girişi, adaptör girişi. Makinemizde elektriği açma kapama tuşu burası. İlk giriş. Şöyle açıyoruz. Burası da makinemizin tütün sirkeleme motoruna bağlı hız kontrol kartımız. Sigorta panelimiz dışarıda entegre edildi. Ekstradan e, kartımızda kartın üstündeki küçük led lambalardan dolayı elektrik olup olmadığı fark edilmiyordu. O yüzden bir tane de led dışarıya çektik ki elektrik olup olmadığını anlarsınız diye. Sigortaya da atarsa buradaki lamba söner aynı şekilde. Oradan anlaşılır yani sigorta attığı. Şimdi makinemizi bir test edelim. Makinemizde makaron sirkeleme otomatik devreye giriyor. Şöyle bir test edelim. Şunu çekelim buradan. Şöyle bakın. Otomatik olarak sirkelemeyi yapıyor burada. Şöyle direkt de açabiliyorsunuz. Şöyle sirkelemesini. Çok ufak bir sendeleme yapsa, sirkeleme yapsa yeterlidir. Şöyle kapatalım. Şimdi makaronlarımızı bir aktaralım üstüne. Makaronumuz ismi Nastrol. Nastrol. Bir denemesini yapalım bakalım. Şöyle telefon tutacağına yerleştirdik. Makaronlarımızı dolduralım biraz. Şöyle sirkelemeyi açalım. İlk basamak şöyle. Rölantede indirelim. Çok ufak buradaki şeyi yükseltelim. Ön paneli. Makaron sirkelemede istediğiniz ayarı verebilirsiniz. Yalnız e, buradaki üst kapağı fazla açmamak adına yapmanız lazım. Çok açtığınız zaman iki tane makaron üstte bindiği zaman burada makaronlar takılma yapar. O yüzden dolayı şunu bir çekelim buradan. Bakın. Makaron inişinde en ufak bir sorun olmaz. Saat gibi düzenli bir şekilde iner. Tekrar atalım içine.
Buradan kapatalım sirkelemeyi. İlk ön tarafı boşalmadan önce tekrar üstüne makaronu eklerseniz daha iyi olur. Adıyaman tütünümüzü aktaralım. Adıyaman yedi yaman. Şöyle uzaklaştıralım. Zaten yeterince uzakmış galiba. O zaman yaklaştıralım. Vazgeçtim. Şöyle tetiklemeyi takalım. Sirkelemeyi de açalım bakalım buradan. Şöyle hızını açalım. Adıyaman yedi yaman. Maşallah sadece toz basmışız. Toz toz. Çok kurumuş, çok toz haline gelmiş. Şimdi normal tek tek basalım. Evet. Makinemiz ateş etmeye başladı. Az silkelemeyi kapatalım. Biraz daha tütünümüzü aktaralım buraya. Adıyaman yedi yaman. Evet. Şöyle tek tek basalım. Maşallah. Dakika bir gol bir. Şöyle hafif açalım. Şimdi tekrar basalım. Şimdi otomatiğe alalım. Evet. Makinemiz ateş ediyor. Silkeleme motorunu açmayı unutmuşuz.
Adıyaman tütünü çok kuru olmayacak şekilde orta nemde oldukça makine yağ gibi çalışır gider. En ufak sorun olmaz. Bozuk makaron olmadıkça hata vermez. Bozuk makaronlar her zaman hata olur. Bakın makaron bozuk olmadıkça hata vermez. Şöyle bozuk makaronu tekrar takabiliriz. İçine yarım basanları tekrar takıp doldurabilirsiniz. Onu da şu şekilde aynı şekilde doldurursunuz. Şöyle silkelemeyi kapatalım. Burada makaronlarımızı da bir görelim. Şu şekilde görüyorsunuz dolumlarını. Şimdi iç kısımlarını bir görelim. Adıyaman, Yedi Yaman tekel fark etmiyor. İstediğiniz tütünü sarabilirsiniz. Yeter ki makinenizde toz basmadıkça kolay kolay makineniz hata vermez, pürüz vermez. Problemsiz sararsınız bakın. Şöyle bir uzaklaştıralım. Şu şekilde görüyorsunuz. En dip kısmına kadar yapıştırmış. Tekrar açalım. Görüyorsunuz. Şöyle biraz yaklaştıralım.
Evet. Tekrar açalım. Tekrar. Evet. En dip kısmına kadar. Tekrar açalım. Evet. Şöyle görüyorsunuz. Arkadaşlar makineyi beğeniyorsanız beğeni tuşuna, abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.